Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere çok nefis, çok kolay, tam tarifi uygun mercimekli köfte yaptım. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle az yıkanmış bir su bardağı mercimeği tenceremize alıyoruz. Arkadaşlar lütfen az yıkanmış olsun. Mercimeğin içindeki nişasta bağlama görevi görecek. Mercimekli köftemizin birbirine daha iyi tutunmasını sağlayacaktır. Şimdi mercimeğin üzerine altı yüz milim sıcak su ekliyorum. Benim kullandığım ölçü iki yüz milim su bardağı ölçüsüdür. Yaklaşık üç su bardağına takrib ediyor. Şimdi içerisine orta boy bir adet patates doğrayıp koyacağım. Arkadaşlar patatesi koymasanız da olur ama patatesin nişastası da hem bağlama görevi görüyor hem de çok güzel bir tat katıyor. Kesinlikle deneyin derim. Şimdi mercimeğimizi ocağımıza alıyoruz ve diğer aşamamıza geçiyoruz. Şimdi sizlere çok güzel yeşillikle geldim. Dereotum var, soğanım var, maydanozum var. Bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, iki üç dal soğanım ve bir tane orta boy kuru soğanım var. Arkadaşlar şimdi yeşilliklerimizi doğrayalım. Bir taraftan da mercimeğimiz pişsin. Bir tutam maydanoz ekliyorum. Arkadaşlar eğer tereotunuz yoksa siz bunun yerine maydanozu birazcık daha çoğaltarak ekleyebilirsiniz. Bir de önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın yeşillikleri biraz ince kıymaya çalışıyorum. Mercimekli köftede yeşillik ne kadar ince kıyılırsa o kadar güzel olur. Şekil verirken yeşilliklerinizin dışına çıkıp dağılmasını istemiyorsanız bu işlemi uygulayın. İnce kıymaya çalışın yeşilliklerinizi. Gördüğünüz gibi tabakta elimden geldiğince ince kıydım. Evet, bu güzelliklerimiz birazcık kenarda beklesin. Biz diğer etabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, orta boy bir soğan doğrayalım. Bunu ayrıca mercimekli köftemizin içine ekleyeceğiz. Eğer çok soğanlı sevmiyorsanız bu kuru soğanı eklemeden direkt, e, yağ salça da yapabilirsiniz ama biz bu kuru soğanı salçamızı öncesinde yağda biraz ezip salça ekleyip öyle kullanacağız.
Şimdi mercimeğimiz pişti. Gördünüz değil mi? Bütün suyu mercimek ve patates çekmiş. Yoğun, ıslak bir kıvam almış. Eğer çok sulu olursa mercimekli köfteniz biraz cıvık olabilir. Bu tam kıvamıdır. Görüyorsunuz. Şimdi iki su bardağı ince köftelik bulgurum var elimde. Bulguru direkt tencereye dökmek istemiyorum. Bunu ayrı bir kapta işlem yapacağız. Arkadaşlar buna dikkat edin lütfen. Bulguru direkt pişmiş mercimeğin üzerine dökmeyin. Mercimeği bulgurun üzerine iki veya üç etapta dökerek ve ara ara karıştırarak ayarlamaya çalışın. Diğer türlü yaparsanız kıvamını ayarlayamayabilirsiniz. Bulgurunuza göre değişebilir. Buna lütfen dikkat edin. Eğer çok kuru olduğunu düşünüyorsanız çok az sıcak su ekleyerek yoğurma işleminize devam edebilirsiniz. Ama eğer bu ölçüleri tam uyguluyorsanız bu tarifim şaşmaz derim. Tam uygun. Şimdi ağzını kapatıp bekletelim. Bu arada biz salçamızı yapalım. Salça sosumuzu daha doğrusu. Orta boy soğanım, pul biber, kuru nane, kimyon, tuz ve salçam var. Arkadaşlar benim salçam biber salçası. Domates salçanız varsa ikisini karıştırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolu dolu olması gerekiyor. Bir su bardağı da sıvı yağ var. Şimdi salça sosumuzu yapmaya geçebiliriz. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. İsterseniz bunu zeytinyağı olarak da ekleyebilirsiniz ya da sıvı yağ zeytinyağı karıştırabilirsiniz. Soğanımızı ekleyip birazcık soğanımızı pişireceğiz. Siz de böyle yapın. Soğanın tadını yağa bırakmasını sağlayın. Pişen soğanımıza salçamızın tamamını ekliyoruz. Salçamızı biraz içinde ezelim ve dağıtalım. Yağ ile soğan birbirine geçişsin. Şimdi baharatlarımızı ekleyip baharatlarımızın da içinde birazcık pişmesini sağlayacağız. Pul biber, kuru nane ekliyorum. Şimdi de kimyon ve tuzumu ekliyorum. Arkadaşlar lütfen tuzu eklerken dikkat edin. Bir çay kaşığı kadar ekledim. Siz kendi salçanızın tuzuna göre de ayarlayabilirsiniz. Ya da tuzunu en son yoğururken içine koyabilirsiniz. Şimdi bekletmiş olduğumuz bulgurumuzu şöyle bir borcama aldım. Birazcık yoğuruyorum.
iki üç dakika kadar yoğurdum. İçerisine salça sosumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi salça sosumuzla birlikte yoğuracağız. Lütfen bu yoğurma işlemini çiğ köfte yoğurur gibi yapın. Salça sosunun tüm bulgurlu mercimekli karışıma geçişmesini sağlayın. Ne kadar güzel yoğurursanız mercimekli köfte o kadar güzel olur. Tüm malzemelerin tadı birbirine o kadar geçişmiş olur. Yeşillikleri hemen eklemeyin lütfen. İyice bir yoğurun. Ondan sonra ekleyin. Şimdi yoğurduğumuz köftenin dokusuna bakmanızı istiyorum. Bakın o kadar güzel ki. Şimdiden birbirine tutunuyor. Gördünüz değil mi? Yeşilliklerini ekliyoruz. Birazcık da yeşilliklerine karıştıracağız. Güzelce yoğuracağız bunu. Bir adet limon sıktım. Bunu da ekliyorum. Arkadaşlar limonunuz ufaksa iki adet de sıkabilirsiniz limon suyunu. Limon suyunu birazcık seven bir köfte. Eğer isterseniz limon suyu yerine nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Siz kendi damak zevkinize göre ekşisini ayarlayın. Evet, köftemiz hazır ve servise geçelim. Tabağıma biraz marul ve salatalık domates koydum. Sizlerle birlikte muhteşem köftemize şekil verelim. Ama böyle elde sıkması bir başka oluyor tabii. Anneanne usulü yapalım biz. Tam kıvamında, muhteşem, tadı çok güzel. Birazcık tereotu serpelim üzerine. Nar ekşisi de ekledim. Buyurun, afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.